Merhaba arkadaşlar, ben Total Gaming TR'den Alaaddin. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Wipeout'un haritasını oynayacağız. Wipeout'u bilen vardır, bilmeyen vardır. Bilip de bilemeyen vardır yani onun için. Şimdi işte yazmışlar start buton IV 6 herhalde. Şimdi arkadaşlar şu düğmeyi görüyorsunuz, ona basıp başlıyoruz. Bildiğimiz Wipeout. Her şeyde 3 düşüş hakkımız var. Mesela 3 kez düştük ya. Ondan sonra devam ediyoruz ve süre karşılaştırıyoruz. Ortalama 5 dakika sürecek. Ve başlattım. Başlattım. Ve Skype'da Utku'yla Melihcan var arkadaşlarım. Melihcan yakında, Utku'yu yeni tanıdım. İyi birine benziyor. Aslı. Yumruk duvarındayız, evet evet evet, geçtim. Geçtim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere şey var. Böyle kapıyı doğru biliyorsun ya. Hani böyle kapıyı doğru biliyorsun da şey oluyor. Neydi onun adı? Şey oluyor ne demek ya. Kapıyı doğru biliyorsun da geçiyor. Evet, kapıyı da doğru biliyorsun. Allah belanı versin. Utku selam ver lan.
Selam.
Utku da benim gibi ergen. Melihcan bizim abimiz. Namder abimiz. Şimdi online Minecraft videosunu çekeceğiz de onun için hazırlık yapıyor. Anasını satayım, nereden düştüm ya? Online bir video çekeceğiz şey olarak, neydi ona da. Online survival 3 kişi veya 4 de olabilir, bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar geliyor, Melihcan da gelecek inşallah 3 dakikaya. Deyip şunu arada da çekeyim. Survival ikinci bölümünü çekeceğim bugün. Darksiders 2. Resident Evil. Anasını satayım ya. İkinci düşüşüm, son hakkım. Utku.
Efendim.
Bir şey diyeceğim ya, bu. Şimdi server boş olduğu zaman bir ara bak ya, şimdi biz şeyde oynuyoruz ya.
Hı hı.
Hayatta kalmada onu barışçıl yapalım ya. Biz az önce Melihcan'la çekiyorduk. 20 tane iron topladık. Şey oldu. Enderman geldi öldürdü. Melihcan da yanıma TP'lendi. Arkadaşlar konuya dönelim şimdi. 3 tane oldu arkadaşlar. Şimdi herhalde 3 tane, evet 3 kez düştüm. Evet, gidiyorum artık ya. Ulan buradan gitmesi daha zor. Yemin ediyorum daha zor ya havuzun içinde. Güzel ya, baya güzel, eğlenceli. Boş kaldım, oynayacağız işte abi. Ne diyor? This is hardcore. Uf abi, baksanıza şuna ya. Oha oha abi. Ben izlerken bu yoktu burada ya. Bunu kim koydu buraya? Yuh lan. Bunu nasıl geçeceğim? Geçilmiyor. Hem 3 kez düştüm. Maşallah. Ve buzlar üstünde kayma. Al işte, ben nasıl yapamıyorum abi bunu ya? Yeter lan.
Yuh abi, yuh bana yuh ya. Utku hangi oyunları oynuyorsun sen ya?
Efendim?
Hangi oyunları oynuyorsun?
Ben Wolf Team, Crossfire falan Son Lake.
Online olmadan ya. Normal bilgisayarda.
Online olmadan oyunlar oynuyoruz işte.
İşte ne oğlum, ne onu söyle.
Online olmayan. Ben online olmayan oyun oynamıyorum ki.
Arkadaşlar 3 kere düştüm. Şimdi onu da geçtik maalesef. Ben kusura bakmayın. Bu ne lan? Ha şu baloncuklar oluyor. Nasıl atlayacağız harbiden biz? Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Hayır! Abi geçtim geçtim. Bana ne geçtim. Şimdi çok güzel bir video ile karşınızdayız. Lan! Utku ben konuşmaya başladığımdan beri kaç dakika oldu ya?
Bir 5 dakika olmuş.
Geçtim! Geçtim, evet geçtim. Oyun sesini kısayım ya. Pistonlar çıldırdı. Bunu şimdi ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız ki bunu? Ben hiçbir şey anlamadım. Yukarı mı fırlatacak bizi? İkinci denemem arkadaşlar. Mesela çok güzel Wipeout haritası. Evet geçemedim bunda. Biz neye geçtik ki abi zaten? Ben ezik ezik oynuyorum şu anda bu oyunu. Oldu, boş kalmasın yani, atarız. 5 dakika sürer atması. Şuraya geleceğiz. Anasını satayım. Geri mi döneceğim bir de? Arkadaşlar oraya geçememiştim. Burada devam ediyorum. Oha abi, oha, Allah belanı versin. Evet evet. Wipeout. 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 Bu kadar video. Total Gaming TR'den saygılar.